Merhaba arkadaşım, sizlere Skoda Superb otomobilinden bahsetmek istiyorum. Tüm motorlar iyidir, ancak hepsini önermiyorum. Temel olarak Superb 3'te kullanılan tüm motorlar iyidir, ancak daha yüksek riskli ünite hala 1.8 TSI'dir ve bu da önceki modelde en büyük sorunlara neden olmuştur. 2.0 TSI'nin ikiz tasarımı olmasına rağmen en çok şikayet edilen konu yağ sorunlarıydı. Ne yazık ki, 1.8 TSI'den daha iyisi bence 2.0 lehine vazgeçmek o kadar açık değil. Çünkü 2.0 manuel şanzımanla birleştirilmiyordu ve araca arıza oranı açısından bakarsanız ve servis maliyetleri nedeniyle DSG'yi acilen listenizden çıkarmalısınız. Kılavuzlar güvenilirdir ve 1.8 TSI'ye kadar benzinli motorlarla birleştirilmiştir. Bu nedenle mümkün olduğunca az sorun çıkaran benzinli bir Skoda Superb istiyorsanız 1.8 TSI ya da 1.4 TSI N125 beygirlik versiyonunu tercih etmeniz gerektiğine inanıyorum. Neden muhteşem 150 HP olmasın? Bu da sorunlara neden olabilecek ek silindir devre dışı bırakma sistemine sahiptir, ancak bu tür herhangi bir sistemde olduğu gibi devre dışı bırakılabilir. Bu ilginç bir varyant çünkü 4 tekerlekten çekiş sistemiyle bile kombine edilmişti. Ancak modernliğe odaklanırsanız ve servis veya onarım konusunda endişelenmiyorsanız, bence Superb'in en iyi versiyonları 150 beygir gücündeki 1.4 TSI ve tüm 2.0 TSI varyantları, özellikle de en güçlü olanları. Ne kadar yeni olursa o kadar iyidir çünkü daha az yanarlar. 272 ve 280 beygir gücündeki versiyonlar harika bir sürüşe sahip ve 6 saniyeden daha kısa sürede 100 km/saat hıza ulaşıyor, en yeni 280 beygir gücündeki versiyon ise gerçek bir roket. Hızlı ama aynı zamanda güvenli bir şey istiyorsanız 6 vitesli DSG'li 280 HP versiyonunu, 2018'e kadar, öneririm. Oldukça dayanıklı, yüksek yüklere dayanıklı bir kutudur. Ancak dizel menzilinde roket yoktu. 200 beygir gücündeki 2.0 TDI bile üst düzey benzinli motorlarla karşılaştırıldığında oldukça sessiz bir ünitedir. Temel olarak tüm TDI'lar sessiz sürüşe yönelik birimlerdir. 2 litrelik motor farklar büyük olmasa da ne kadar yeni, o kadar karmaşık. Araba için uygun bir varyant 150 beygir gücündeki versiyondur. 122 HP'lik versiyon, 2020'de geri çekilen küçük 1.6 TDI kadar yavaş. Bu arada, daha küçük olan TDI, 120 HP'lik ilginç bir motor ve pek fazla soruna yol açmıyor. Her iki zayıf versiyonda yalnızca DSG ile mevcuttu, manuel versiyon ise 2018'e kadar 1.6 TDI dizel veya 150 ve 190 HP'lik 2.0 versiyonlarla mevcuttu. Bazıları 4 tekerlekten çekişli olarak mevcuttu. Skoda Superb 3'te neler ters gidiyor? Yeni bir model olduğu için başarısızlıktan bu şekilde bahsetmek zor. Ancak Superb II için tipik hale gelen bazı rahatsızlıklar vardır. Ancak aşağıdaki açıklamanın 2020 öncesi araçlar için geçerli olduğunu belirtmek isterim.
En büyük sorun mekatronik arızalarının ve debriyaj aşınmasının meydana geldiği DSG-7 şanzımandır. Dizel motorlarda, soğutma sıvısı pompasında, daha çok 1.6 TDI'de ve yüksek basınçlı yakıt pompasında, 2.0 TDI, arızalar vardır. Üstelik SCR sistemiyle donatılmış dizeller bu alanda arızalanmaya yatkındır ve yeniden doldurulması zahmetlidir. Dolayısıyla bu çözüm olmadan 150 HP gücündeki 2.0 dizeli hedeflemek iyi olur. Ancak şu anda DPF filtrelerinin oldukça dayanıklı olduğu kanıtlanmıştır. Daha az önemli kusurlar arasında, küçük bir gevşekliğin neden olduğu, süspansiyondaki garip sesler ve bazı elektronik cihazların arızaları, ancak hareketliliği etkilemese de yer alır. Bir otomobilin dayanıklılığı hakkında söylenebilecek şey, halihazırda piyasada 300 binin üzerinde kilometreye sahip çok sayıda otomobilin bulunmasıdır. KM ve bunlar genellikle 2.0 TDI dizellerdir. Ağırlıklı olarak otoyollarda kullanılan araçlarda DSG şanzıman çok sık vites değiştirmediği için büyük sorunlar yaşamıyor. Kilometresi 200 binin üzerinde olan ünite sayısı KM bu modele sakin bir şekilde bakmanızı sağlar. Modern otomobillerde genellikle olduğu gibi en büyük sorunlar, operasyonun ilk döneminde giderildi. İkinci sahibi bir araba, takip etmeye değer bir şeydir. Superb'i satın almaya değer mi? Kendini kanıtlamış bir motora sahip, konforlu ve ferah bir orta sınıf otomobil arıyorsanız, motor veya çekiş versiyonu ne olursa olsun 2017 ila 2018 modellerini hedeflemeye değer. Bir araba, iyi bir donanım versiyonuna sahipse birinci sınıf bir his verebilir, ancak özellikle onarımlarda bir BMW veya Mercedes'ten çok daha az paraya mal olur. 280 HP ile Superb aynı zamanda harika bir sözde uyuyor çünkü spor araba gibi hızlanıyor ama günlük olarak çok az yakıt tüketiyor. Scout versiyonu SUV'a ilginç bir alternatif olabilir. Superb III kusurlar açısından mükemmel değil, Japon değil ama kesinlikle Avensis'ten daha ilginç veya Mazda 6'dan daha dinamik bir otomobil. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim, kanala abone olmayı ve videoma puan vermeyi unutmayın. Bu arabada bahsetmediğim herhangi bir sorun biliyorsanız, yorumlarda bunlar hakkında yazmayı unutmayın.